Türk kelimesi güçlü ya da güçlüler anlamına gelmektedir ve hiç şüphesiz ki bu sıfat kavime ya da boya ilişkin bir özelliğe değil, siyasal bir örgütlenmeye gönderme yapmaktadır. Türk kelimesi güçlü ya da güçlüler anlamına gelmektedir ve hiç şüphesiz ki bu sıfat kavime ya da boya ilişkin bir özelliğe değil, siyasal bir örgütlenmeye gönderme yapmaktadır. Türkler bilinmeyen bir tarihte Avrasya'nın kuzey bölgelerinde, daha kesin bir deyişle bu bölgelerin en uç doğu noktalarında ortaya çıkmışlardır. Bu topraklarda göğe dimdik yükselen gövdeleriyle, kozalaklı çamlarıyla alabildiğine uzanan sonsuz ve muazzam alanlar olarak Sibirya ormanları bulunur. Her tarafı sulara çevrili, dağların aşılmaz duvarlar gibi yükseldiği ve aylar boyu kar altında kalan bu ormanlar sessizlik ve yalnızlıkla doludur. Taygalarda yaşam yok denecek kadar azdır. Ama yine de hayatını orada sürdüren insanlar buranın zengin olduğunu söylemekte diretir. Duyguların, gizlerin, bilinmezlerin yaz kurağında bitki örtüsünü yutan alevler misali yok edici malum güçlerin ya da hışırtı yayarak dolaşan muğlak güçlerin zenginliği. Karşı konulup meydan okunması ve egemen olunması gereken bu güçler aslında şamanizmin ya da şaman denilen büyüsel din yöntemleri uygulayıcısının pratiğinin temelinde yatmaktadır. Bu din doğduğu yer olan Sibirya'dan çıkarak hemen hemen tüm Asya'ya yayılmıştır. Türk adını taşıyanlarsa başlangıçta Altay Dağları'nda yaşayan demirci bir halktır. Yeryüzünde saf ırk olmadığını biliyoruz. Ama bu konuda daha ileri gitmek ve Türklerin karma bir ırk oluşturmadıklarını söylemek zorundayız. Türklerin hiçbir ırksal özelliği yoktur. Dolayısıyla kendi içinde bir Türk ırkından söz edemeyiz. Belki sadece Orta Asya'nın ücra dağlarından dünyanın herhangi bir yerine Türklerin damarlarında eski Türk kanından elmacık kemiklerini çıkık ve gözlerini çekik yapan o kandan daha çok yabancı, Moğol, Çinli, İranlı, Yunan, Kafkas, Rus, Afrikalı kanı akmaktadır. Türklerde imparatorluk kurma eğilimi vardır. Türkler sözcüğün tam anlamıyla yeryüzünün hükümdarlarıdır. Kadınlar büyük bir serbestliğe sahiptiler ve özel görevler üstlendiklerinde erkeklerin yapabildiği her işi yapabilirlerdi. Ata binebilir, avlanabilir, dövüşebilir, şaman ayinleri düzenleyebilirlerdi. Kadınların boyları üzerinde çok etkili oldukları, devlet içinde yüksek görevlere geldikleri dönemler de olmuştur.
Bu göçebe toplumu hermafroditizmi en ideal biçimiyle yaşamaktaydı. Her iki cins de eşit haklara sahipti. Cinsiyet ayrımı asla gözetilmiyordu. Buna karşın kadınlar her zaman birer av olarak görülmekteydiler. Ele geçirilmeleri, elde edilmeleri gerekliydi ve fethedilmeleri sadece baştan çıkarma yoluyla olmazdı. Türklere özgü bir yankısı olan ve zamanın inançlarına karşın o dönemin havasına pek uygun düşen şu sözler onundur. İnsanlar inançsız yaşayabilirler ama adaletsiz yaşayamazlar. Kimi zaman bazı halklar Türkler tarafından ezildiklerini söylemişlerdir. Örneğin Altın Ordu döneminde Ruslar için durum böyleydi. Ama genelde Türkler egemenlikleri altına aldıkları halklara olağanüstü parlak dönemler yaşatmışlardır. Türkler hep savaşmıştır. Düşmanları kimlerdi? Herkes. Türk kadını yüzünü saklamazdı ve hareme kapatılmazdı. Siyasal ve toplumsal yaşama tam bir özgürlükle katılırdı. Başka bir metinde genç bir erkek ile genç bir kız arasındaki dövüş anlatılır. Yumruklaştılar, birbirlerine girdiler ve güreştiler. Kadınların davranışlarında özgür olması aşkı da kolaylaştırmıştır. Bir genç kızı cezbetmek isteyen erkek gözlerinin gördüğünü, kalbinin seveceğini vereceğim sana der. Çok isteyenim var benim der güzel. Gözleri çarpan, kalbi alıp götüren güzellikler var der genç bir oğlan. dokuzuncu yüzyılda İbn Rüşd ya da on birinci yüzyılda El-Bekri gibi Müslüman yazarlar Türk kızlarının eşlerini seçmekte özgür olduklarından söz eder. Yakut, Karluklar döneminde artık ayıp karşılanan ahlaksızlıklardan, Timur döneminde iyice gemlerinden boşalan serbestliklerden söz eder. Dışarıdan gelen her şeyi almaya çok yetenekli bu insanlar, İlkel yapılarında Antik Yunan alışkanlığıyla Batılıların barbarlık olarak adlandırdığı atalarından kalma yabaniliklerini muhafaza etmekle birlikte bazı dönemlerde uygarlığın en incelikli düzeyine de yükselebilmişlerdir. Türkler doğaüstü güce sahip olduklarına ya da Tanrı ile ilişkili olduklarına inandıkları her şeye karşı doğuştan saygılıydılar ve bunlardan çekinirlerdi. Kiliselerin önde gelenleriyle çatışma içine girmekten kaçınmışlar, onlara iyi davranmış, onları ayrı tutmuş ve büyük bir beceriyle onlara hizmet eder gibi görünüp onların kendilerine hizmet etmelerini sağlamışlardır. Devletlerinin teokratik olduğu söylenmektedir. Ancak dine hizmet eden genelde devlet olmamıştır. Dinden yararlanmışlardır. Her zaman ustalıkla dini duyguları kullanmasını bilmişlerdir.
Türklerde hiçbir zaman soyluluk geçer akçe olmamıştır. Bunun yanı sıra tarımla uğraşan yerleşiklerin, çiftçilerin hor görülmesi de söz konusu değildir. Türk ancak nadiren ahlakçı olmuştur. Pragmatizmli Türkler kendileri için yarar gördükleri zaman her türlü yaşam tarzından vazgeçmeyi bilmişlerdir. Erkeklerin cinsel gücünün yüksek olması nedeniyle kadın her zaman bir av olarak görülmüştür. Ama aslında bu av tıpkı öykülerde ve mitlerde olduğu gibi gündelik hayatın gerçekliğinde de kendini avcıya karşı korur, kaçar, dövüşür. Kadının elde edilmesi Türklerde bir savaş ve av başarısı değerindedir. Çoğu zaman düşmanlarının karısına ya da kızına sahip olmak Türkler için elde ettikleri başarıların yeterli bir kanıtıdır. Buna karşılık modern Türkiye'nin aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun sona ermesine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına bağlı olarak ortaya çıkmış birçok ulusun da atası olan Osmanlı İmparatorluğu kurucu hanedanın adıyla anılır ve Osmanlı ya da Osmanoğullarının Türk sözcüğünü küçümsemesi bu sözcüğü garip bir biçimde gözden düşürür. Türk sözcüğü on dokuzuncu yüzyılda köylüyü, kaba saba olan kişiyi anlatmak için kullanılmıştır. Halkın, hükümdarın dinini benimsemesini isteyen Avrupa'nın tersine oldukça şaşırtıcı biçimde insan nerede yaşıyorsa oranın inancını benimser ilkesini benimsemelerine karşın Türkler, tüm din ve inançların bir arada barış içinde yaşayabileceği düşüncesini kabul ettirmeye çalışmışlar. Ancak Müslüman olduklarında Müslüman olmayanları kafir olarak nitelendirerek bunun aksi tutumlarda da bulunmuşlardır. Batı'da çıktığı iki sefer Atilla'yı Tanrı'nın gazabına dönüştürecek ve tüm yaşamı boyunca elde ettiğinden çok daha fazla şöhrete kavuşturacaktır. Artık kendisi geçtiği yerde ot bitmeyen adam, o zamana kadar hiç dikkat çekmeyen askerleri Hunlarsa insanlıktan nasibini almamış yaratıklar olarak anılmaya başlanır. Atilla'nın yöntemleri Cengiz Han ya da Timurlenk gibi çok uzak haliflerinin kullanacağı yöntemlere benzemektedir. Atom bombası kadar caydırıcı bir silah olan dehşet salma silahına dayalı bu yöntemler, kayıtsız şartsız teslimiyet ile toptan imha dışında hiçbir seçenek bırakmaz. Zaten bu yıldırım seferlerin özünde fetihten çok yağma arzusu, yayılma ve genişlemeden çok kadın ve altın tutkusu yatmaktaydı. Bu seferler hayvanların yeniden otluğa dönene kadar dayanabilecekleri dört beş aylık bir süreyi aşmıyordu. Atilla dört yüz elli üç yılının Mayıs'ında sarışın güzel bir kızla Cermen İdilko ile evlendiği günün gecesinde öldü. Belki de katledildi ya da onca seks taşkınlıklarından, oburluklardan ve içki alemlerinden sonra şiddetli aşk arzularının kurbanı oldu.
Türk ve Moğol geleneğinde din konusunda hoşgörüsüzlük yoktur. Akınlarının şiddeti, katliamları, korku ve dehşet yaratmak amacıyla kendi haklarında yaydıkları korkunç hikayeler ve özellikle davranışları geriye kalan resmi tamamlamaya yeter. Paniğin bulaşıcı olduğunu, korku ve dehşetin herkesi elden ayaktan düşürdüğünü, felç ettiğini biliyorlardı. Canavar olarak görülmekten rahatsız olmak bir yana, bunu adeta doğruluyorlardı. Örneğin saldırırken korkunç çığlıklar atıyorlar. Urra yani haydi vur diye bağırıyorlardı. Daha sonra Batı'da bu çağrı biçimi hurra ünlemine dönüşmüştür. Kendileriyle ilgili en korkunç, en dehşetli hikayeleri uyduruyor ve kulaktan kulağa yayılmalarını sağlıyorlardı. Örneğin yamyamlıkları hakkındaki her şeyi abartıyor, her tarafa gönderdikleri casusları bunları bire on katarak anlatıyordu. Acımasızca ve ruhsuzca öldürürlerdi. Öldürmenin incelikleriyle ilgilenmezlerdi. İşkenceyi ise bilmezlerdi. Zira işkence barbarların değil uygarlaşmış halkların harcıdır. Türklerde her erkek erişkin yaşa gelmesinden başlayarak en ileri yaşlara kadar askerdi. Ne toplu halde askere alma ne de bugün bize uygarlık dahilinde canavarca gelen sağlıklı her insanın adam öldürmesi ya da kendisinin ölmesi gerektiği fikri modern zamanlarda ortaya çıkmıştır. Türkler genellikle kürk ve yün giysiler giyen ve saçlarını açık bırakan kimseler olarak tanımlanır. Hunlar ise keten gömlek ve sıçan derilerinden üstler, başlarında bir miğfer ya da yumuşak bir başlık, ayaklarındaysa teke derisinden dolaklar taşırlardı. Onları harekete geçiren başlıca güç zenginliklerden çok kadın düşkünlüğüydü. Cengiz Han bunu büyük bir dobralıkla ifade edecektir. Düşmanının karısını ve kızını kollarına almaktan daha büyük bir haz yoktur. Tarih derslerinde bize Türkler Avrupa'ya, Balkanlara, Osmanlılar döneminde geçmiştir diye öğretilir. Oysa şayet daha önce geçmemişlerse bile Peçenekler döneminde geçtikleri kesindir. Ama Müslüman olsun ya da olmasın, Türk halkı eski pagan inanışlarından pek çok özelliği korumuş ve büyük bir hoşgörüyle davranmıştır. Söz konusu öncülük pek çok konuda geçerliydi. Ancak gelenekte bir şeyler değişiyordu. Artık öyle görünmek öyle olmaktan daha önemli hale geliyordu.
Türklerin düşünme biçimi eskiye takılıp kalmıştı. Eskiden oldukları şeye umutsuzca bağlanmışlardı. Bir zamanlar uyguladıkları yöntemleri uyguladıklarında yine başarılı olacaklarına ümitsizce inanmak istiyorlardı. Türkler iyice gerici bir toplum olmadan önce bağnaz muhafazakarlar haline gelmişti ve en mantıksız, en modası geçmiş, en çok yıpranmış olana sıkı sıkıya bağlanmışlardı. Ayrıca belaların üst üste gelmesi gibi yabancıların ülkeyi istilası ülkeyi giderek felç etmeye başlamış, devlet üzerinde savaştan çok daha ağır bir yük oluşturmuştu. Osmanlı İmparatorluğu'nu oluşturan Türk olmayan toplulukların tereddütlerinden, hatalarından, ihanetlerinden sonra imparatorluğu savunmak Türklere kalmıştı. Bu savunmayı büyük bir fedakarlıkla yerine getirirler. Öyle ki bu durumdan en ufak bir çıkar sağlamazlar. Türklerden geriye hiçbir şey kalmamış mıydı? Balkan halklarına sadece danslarını, kumaşlarını, alkolü, rakı, konutlarını, bunun ötesinde tüm dünyayı ise sadece şiş kebaplarını ve yoğurdu bırakmışlardır. Ancak bugün bunlar bile onlara atfedilmemektedir. Her dilden, her dinden insanı barış içinde bir arada yaşatmaya boşuna mı çabalamışlar? Büyük bir hoşgörü dersini boşuna mı vermişlerdi dünyaya? yirminci yüzyıl Flamanların Valonları istemediği, Fransız Kanadalıların İngiliz Kanadalıları yabancılar olarak gördüğü, Kıbrıs'taki iki topluluğun savaştığı, İrlanda'da din savaşlarının yaşandığı bir yüzyıl olmuştur. Ama Türkler pek çok konuda yararlı olmuşlardır. Bunda kimsenin kuşkusu yoktur. Türkler olmasaydı Charles Quint nereye kadar giderdi? Büyük bir olasılıkla İspanya'nın fethi Cebeli Tarık'a kadar ilerleyecek ve İspanya'nın sınırları Kraliçe Katolik Isabel'in de itiraf ettiği gibi Akdeniz'in güneyine kadar inecekti. Birinci Francis düşmanlarına karşı direnebilecek miydi? on altıncı yüzyıldaki Fransa nasıl bir Fransa olacaktı? Seton'un da ileri sürdüğü gibi reform büyük bir olasılıkla Albillerin ayaklanmalarıyla aynı kaderi paylaşacaktı. Protestanlar hayatlarını Türklere borçludur. Yaptıkları işler kaçınılmaz olarak Tanrı'nın sonsuz yollarında kayıtlıdır. Karamsarlar yanılmıştı. Tüm beklenenlerin aksine Türkiye yaşama döndü. Kuşkusuz uluslararası iddiaları olan bir imparatorluk değildi artık. Bir uluslar konfederasyonu hiç değildi. İlk defa Türk halkınca kurulan, kendini Türk hisseden, Türk kalmak isteyen ve Türkler tarafından yönetilen bir devletti.
İslam'dan vazgeçmeksizin İslamiyet'i toplumsal ve siyasal nitelikli bir konu saymak yerine Avrupa'nınki ile karşılaştırılabilecek modern ve laik bir düzen benimseme kararındaydı. Kemalist devrim adı altında alınan bir dizi önlem bu iradenin kanıtıdır. Şeriye mahkemelerinin, tarikatların kaldırılması, medreselerdeki geleneksel öğrenime son verilmesi, peçenin, bazı doğu tarzı giysilerin yasaklanması, şeriat yasalarının yerine bir medeni kanunun İsviçre'den, ticaret kanunun Almanya'dan ve ceza kanunun İtalya'dan kabulü. Bu değişikliklerle bir hamlede çok eşlilik, haremler, karısını bir sözle boşamak ve miras konusunda kadınla erkek arasındaki eşitsizlik ortadan kalktı. Ayrıca Fransız kadınından önce seçme hakkına sahip olan Türk kadını kısa bir süre sonra seçilme hakkına da kavuştuğu gibi kadınlar her türlü mesleğe uygulamada değilse bile en azından hukuken girme hakkını da kazandı. Bugün kimi Müslüman devletlerde laiklik kötülüklerin sorumlusu olarak görülmektedir. Bununla birlikte şeriata dönüş ancak Türkiye'nin toplumsal, ekonomik ve siyasal koşullarının kötüleşmesi ve ülkenin çok ciddi bir krize girmesiyle mümkün olabilir. Bu yürekliliği gösterecek kişi daha önce Trablusgarp'ta, özellikle de bin dokuz yüz on ikide Tobruk'ta ve Çanakkale Savaşı'nda ün kazanmış başarılı bir komutan, radikal ve laik fikirleri benimsemiş eski bir Jön Türk, bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğmuş devrimci bir ruha sahip Mustafa Kemal Paşa'ydı. O tarihten sonra Mustafa Kemal, Türkiye'nin cisimleşmiş örneği, bütün bir halkın iradesinin temsiliydi ve Türklerin atası değil, Atatürk yani ataları gibi Türk anlamına gelen Atatürk adını aldı. Yabancılara, İtilaf devletlerine göre Mustafa Kemal bir eşkıya reisinden başka bir şey değildi. Sultan ve sadrazam için daha da fazlasıydı. Onu suçluyorlar, üzerine asker gönderiyorlar ama fazla da üstelemiyorlardı. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk öldüğünde Türkiye ona neler borçlu olduğunun bilincinde olduğunu ortaya koyan büyük bir yas tuttu.